İyi akşamlar arkadaşlar. on dokuz Mart iki bin yirmi Perşembe İzmir ve Şanlıurfa altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Paylaşmadan önce bugünkü Bursa ve İstanbul yarışları hakkında yorum yapmak istiyorum. Yani koşulan yarışlar hakkında. Bursa tahminleri gayet kötüydü. Çok daha fazla para verir diye ona göre oyunu kurduk. Olmadı. Zaten Bursa'da Murat Gündüzeli ortalığı karıştırıyor yani. Geçen Çağır'ını getirmemek için nasıl bindiğini hepimiz gördük. İstanbul tahminlerinde ise altılı bin lira verdi. Çok kolaydı. beşinci ayaktaki Beyond the Redemption'dan dolayı kaybettik. Gelse belki bin beş yüz iki bin lira verirdi. Birinci ayaktaki ilk önce şöyle söyleyeyim. Boş koşuda bir numara Alaşah, iki numara Baba İsmail dedim dörtlü ganyanlar için. İkisi de altılı dahilinde olsaydı gönül rahatlığıyla tek verecektim. Altılı dışıydı. İkisi de geldi. Birinci ayaktaki gelen sekiz numara dördüncü atımdı. Son iki yarışında Müslüm Çelik biniyordu ve iki defa tek önermiştim. Ki son yarışı çok iyiydi. Bugün Ali Kaçmaz var diye biraz gerilerde kaldı. Aslında Ali Kaçmaz da kötü değil. Çok iyi jokey. O da aslında birinci atım yani. Dördüncü atım verdiğime bakmayın. İkinci ayakta altı numara Nula Danger geldi. Birinci at önerdim. Alternatif tek dedim. Rakipleri dedim yedi sekiz dedim. dört on üç dedim. Ki yedi numara Özüm Asya iki boy çıkmasına rağmen ikinci oldu on dört ganyanıyla. sekiz numara üçüncü oldu. Bu sırayla bitti yani. altı yedi sekiz bitti. Dördüncü ayakta iki numara geldi. Zaten favori attı. Birinci atımdı. Beşinci ayakta altı numara geldi. Birinci atımdı. Beşinci ayakta iki numara gene çok iyi koştu. İkinci oldu. Bir dahaki yarışında artık A G F çıkar. Son ayakta da altı numara Bekir Mehmet'i binmişti son iki yarışında. Gayet güzel koşmuştu. Halis Karataş binince çok rahat bir yarış kazandı. Yani beş tane birinci atım geldi. beşinci ayaktaki iki numarayı tek önerdim. Rakiplerini de sıraladım. beş numara gelen beş numara da dördüncü atımdı. Yani bin lirayı çok kolay bir altılıyı bulamadık. Yani, sağlık olsun diyorum. Ve yarınki on dokuz Mart Perşembe İzmir altılı ganyan tahminlerime geçiyorum. Yine ilk önce şablonu okuyacağım. Sonra tahmine geçeceğim. İzmir'de birinci ayak dört, bir, sekiz, yedi, beş yeterli. Daha da geniş oynayanlar dokuzda üçü ilave edebilir. İkinci ayak beş, bir, altı, sekiz, dört, üç yeterli. Daha da geniş oynayanlar yedi, on, iki, on bir, dokuzu ilave edebilir. Üçüncü ayak üç, iki, yedi, bir, altı yeterli. Daha da geniş oynayanlar dört, beş, dokuz, onu ilave edebilir. Dördüncü ayakta beş numara Kuru Soğan Gökhan Gökçe ile tek olur.
Bu atı yarın tek atacağım. Rakipleri dört, altı, bir, iki, üçtür. Beşinci ayak üç, sekiz, yedi, iki yeterli. Daha da geniş oynayanlar bir, altı, beşi ilave edebilir. Son ayakta dört numara Ateşin Kanatları Özcan Yıldırım'la tek olur. Bu atı son yarışında alternatif tek olarak önermiştim. Yarın tek atacağım. Rakipleri bir, iki, on, yedi, dört, on dört, on bir'dir. Kuponu özetleyecek olursak birinci ayak dört, bir, sekiz, yedi, beş. İkinci ayak beş, bir, altı, sekiz, dört, üç. Üçüncü ayak üç, iki, yedi, bir, altı. Dördüncü ayak beş numara Kuru Soğan Gökhan Gökçe ile tek olur. Altıncı ayak, beşinci ayak pardon. Beşinci ayak üç, sekiz, yedi, iki. Son ayak dört numara Ateşin Kanatları Özcan Yıldırım'la tek olur. Yarınki oyunum bu şekilde olacaktır. Şanlıurfa altılı ganyan tahminlerime geçiyorum. Şanlıurfa'da yine şablon okuyacağım. Ondan sonra olması gereken oyunu okuyacağım. Şanlıurfa'da birinci ayak dokuz, bir, dört, iki, yedi, üç. Daha da geniş oynayanlar altı, beş, on bir, sekiz, onu ilave edebilir. İkinci ayak üç numara Akınşah Ercan Çankaya ile alternatif tekimizdir. Tek rakibi dokuz numara Prenses Golda S altı ile. Prenses Golda'yı son yarışında önermiştim. Çok da iyi koştu. Akınşah ise yamak bir koşuda Ercan Çankaya ile çok şanslı. Yani bu iki at yeterli aslında. Rakipleri dört, sekiz, yedi, altı, beş, on iki, on, on bir, ikidir. Üçüncü ayak yedi, bir, altı, beş, dört, üç yeterli. Daha da geniş oynayanlar iki, on, sekiz, dokuz, on bir ilave edebilir. Dördüncü ayakta sürekli takipte olduğum Hacivat, sekiz numara Hacivat, Menderes Avşar var. elli üç kilo. Bu sefer kazanabilir. Tek rakibi üç numara Bilekkaya Remzi Doğan'la. Rakipleri beş, on, altı, dört, bir yeterli. Daha da geniş oynayanlar iki, yedi, dokuzu ilave edebilir. Beşinci ayakta beş numara Veysel Baba İsa Yavuz'la tek olur. Yarınki tekimiz beşinci ayakta beş numara Veysel Baba İsa Yavuz'la ilk tekimiz. Rakipleri yedi, altı, sekiz, dokuzdur.
Son ayakta çok sürprizle bir tekim var. on üç numara Diamond Harmony Burak Bektaş'la tek olur. Yarın bu atı da tek atacağım. Rakipleri on altı, dört, beş, altı, sekizdir. Kuponu özetleyecek olursak, yani oynayacağım kupon. Birinci ayak dokuz, bir, dört, iki, yedi, üç. İkinci ayak üç, dokuz. Pardon, ikinci ayak üç, dokuz. Üçüncü ayak yedi, bir, altı, beş, dört, üç. Dördüncü ayak sekiz, üç yeterli. Yani bu iki atı atacağım. Ama buna rakip yazmak isterseniz beş, on, altı, dört, bir ile yazabilirsiniz. Beşinci ayak beş tek. Son ayak on üç tek. Beşinci ayakta Veysel Baba İshak Yavuz'da tek olur. Son ayakta da on üç numara Diamond Harmony Burak Bektaş'ta tek olur. Yani ilk ayak iki, dört, altı at. İkinci ayak iki at. Üçüncü ayak iki, altı at. Dördüncü ayak iki at. Son iki ayak tek tek. on iki lira tutuyor kupon. Eğer ikinci ayakta on üç, üç, üç tek atarsanız da kış ağı altı lira tutar. Ama ben ikinci ayağa üç dokuz geçmenizi tavsiye ederim. Herkese bol şanslar diliyorum. İyi akşamlar.